Hocam demesin maşallah, güzel bir şey var ya. Çok iyi. Neredeyiz? Ferhat Bey nasılsın? Bizi bırakmamışsınız yani.
Yok, bu başka duruyor duruyor.
Ha, hepsini toplamışsınız.
Dölleme döneminde yağışlı geçtiği için
Hocam demesin maşallah, güzel bir şey var ya. Çok iyi. Nerede?
Desteğiniz sayesinde en iyisini yapmanın mücadelesini hep verdik, veriyoruz. Bunlar klasik.
Olur. Bir de Ferhat Bey de konuşsun. Ev sahibi.
Tarımsal faaliyet açısından baktığımızda e, önemli merkezlerden biri konumunda yer almakta. Önemli potansiyele sahibiz. Verimli toprakları, ovaları, e, bitki florası ve su kaynaklarıyla üretime oldukça uygun olup bu anlamda üretime ev sahipliği yapan bir şehiriz. E, Sayın Valim, ilimizin e, toplamda üç yüz elli yedi bin hektarlık tarıma elverişli bir alanı bulunmakta. Bu alanlarda ağırlıklı olarak tarla tarımı başta olmak üzere sebzecilik ve meyvecilik faaliyetleri yürütülmekte. Meyvecilik anlamında ürün desenlerimizi ağırlıklı olarak e, üzüm, elma, armut, e, ceviz ve e, az da olsa kirazdan oluşmakta. Elma ve armut da üre-, ilimizde önemli bir yer e, e, tutuyor. E, yine yirmi dört yılı verilerine baktığımızda ilimizde dört bin beş yüz dönümlük bir alanda toplamda e, bin yedi yüz tonluk bir elma üretimimiz gerçekleşti. E, yine yaklaşık olarak bin dört yüz dönümlük bir alanda toplamda yedi yüz tonluk da bir armut üretimimiz e, gerçekleşti.
Sağ olun, var olun. Bu meslek bizim baba mesleğimiz. bin dokuz yüz altmışlı yıllardan bugüne kadar baba mesleğimizi devam ettirdik. Tabii ki o günkü dönemdeki kısıtlı imkanlarla babalarımızın yaptıklarını biz daha modern şekilde, modern teknikten, ekipmanlardan yararlanarak daha en iyisini yapmanın mücadelesini veriyoruz. Özellikle burada bulunmadığı için budamacılarımızı bile Bursa'dan getiriyoruz. Baharı burada budama yapıyoruz. Bizim mücadelemiz, amacımız baba mesleğimizi de çevremize yaymak.
Elma hasadıyla bu seneki bereketli bir tarım sezonumuzu inşallah geride bırakıyoruz. Bir taraftan yine e, yöremizin en güçlü olduğu alanlardan bir tanesi pancar hasadı devam ediyor. Herhalde daha en az bir ay daha devam edecek ama bugün itibarıyla onun dışındaki hemen hemen diğer ürünlerimiz hasadını da tamamlamış bulunuyoruz. Şu an ilimizde değil sadece, bölgemizde bence örnek sayılabilecek bir çiftlikteyiz.
Ben Muş'a geldikten sonra bu üçüncü hasadım. Muhteşem bir ortam. Dedim ya Isparta'ya mı geldim yoksa ben? Hep elma deyince işte bizim Niğde, İç Anadolu biraz Isparta yöresi akla gelir. Öyle bir geldik. Burada da hepsi de maşallah böyle. Yani e, hiç elma sevmeyen birisi var mı bilemiyorum ama yani gören herkesin elma yesi getirtecek, içini açacak, ferahlatacak güzellikte bir elma bahçesi. Ve bu konuda da işini severek yapan bir aile, Aşar ailesi. Ben gerçekten de çok o zaman da çok keyif almıştım. Maalesef ülkemizin çok büyük bir kesiminde zirai dondan dolayı meyve hasatlarımızda çok ciddi düşüşler oldu elma. Ama Allah'a şükür e, bu bölgede e, yani mevsimsel avantajlarımız, rakımlarımız vesaire e, bizde çok ciddi bir zarara dokunmadı. Ve her seneki hasat ortalama yakın bir şekilde güzel bir hasat gerçekleşiyor. Bakarsan bağ olur diye atalarımız boşuna söylememiş. Bakın bu Murat Nehri uçsuz bucaksız bir alandan gelip geçiyor. Bence bundan sonraki hedefimiz hep beraber güzellikleri tüm bölgedeki hemşerimize aktarıp gösterip benzer bahçelerin özellikle bu nehir boyunca da yaygınlaşması sağlamak. Her konuda zaten devletimizin destekleri de ortada. Yeter ki vatandaşımız desin ki benim tarlam var, ben bir şey yapmak istiyorum. Gelin bakın burada en verimli neyi üretebilirim? Toprak analizlerini yapın, havasını, suyunu, neyse kontrollerini yapıp bana öneride bulun ve bu süreçte de bana destek olun desin. Biz her türlü ekipmanımızla, personelimizle onların yanındayız. Böyle sert şeyinizi görüntünüzü yumuşatalım. Üretenler, tüketenler diye. He? <laughs> Elmanın hakkını vermesi lazım. Tamam. Oldu.
Hemen böyle kal.
Baksana güzel. Nevzat Bey. Görüyor musun? Evet. Beni fotoğrafçı da çektin mi?
Bu ağaca asılmak içindir.
Evet. Maşallah.
Siz bir çekin de anonsumuz biraz kapılmak istiyor.
Domatesin son demleri mi?
Evet, evet, hepsini.
He? Seçmece mi?
Evet. Seçmece efendim.
Aldım arkadaş.
Kendimiz üretiyoruz.
Ve elmaya almayacağız. Elma çünkü hasattan gelecek. Morları çok seviyorum. Morları çok seviyorum.
Olur efendim.
He?
Ne demek? Biraz daha acı katsan tam ola, evet, acı.
Acı mı?
Armutlarımız, her şeyimiz.